Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber rahatlatmam, rahatlamama challenge videosu çekiyoruz. Hemen bakalım. Arkadaşlar çok zor tutuyorum. Arkadaşlar çok zor kendimi tutuyorum. Bakmayacağım, bakmayacağım. Size bakmayacağım. Hadi kendimi rahatlatacağım. Arkadaşlar ben yapamayacağım. Ben dayanamayacağım. Çok zor lan. Yeter ya. Yeter. Ben rahatlamayayım yeter. Bu nasıl rahatlama yeter. Oradan bakamayacağım. Çok rahatlatıcı ya. Uf, çok rahatlatıcı değil mi? Birazcık rahatladım şimdi. Dur. Birazcık kural koymayı unuttuk. Eğer ben on defa rahatlarsam on defa rahatlarsam beş defa kendime yumruk atacağım. Hayır, hayır, rahatlamayacağım, rahatlamayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım, bakmayacağım. Gözlerimi kapattım, bakmayacağım. Bakmıyorum, gözümü kapattım, bakmıyorum. Gözlerimi kapattım. Ya şimdi göz... Ah. Rahatladı değil mi? Bir kere oldu. Anam. Üçüncü falan izle. Uf, çok rahatlatıcı değil mi? Neyse. Çok rahatladım ya. Ana. Arkadaşlar bu sırada bu sırada sizle beraber sizle beraber benimle bu challenge'ı yapın. Kaç kere rahatladınız yorumlara yazın. Ana çok rahatlatıcı. Rahatladım gerçekten. Üç oldu. Oğlum çok rahatlatıcı değil mi? Bugün yaptım. Rahatlatıcı değil mi? Arkadaşlar bence mükemmel rahatlatıcı yani. Neyse. Oh. Oh. Çok rahatlatıcı değil mi arkadaşlar? Dört oldu. O ne? Oh, çok rahat. Uykum geldi bence. Uykum. Benim uykum geldi.
Anam çok rahatlatıcı, çok rahatlatıcı, çok rahatlatıcı. Slime altın slime hem de altın slime. Altın slime, altın gözüm altın. Çok rahatlatıcı. Anam. Çince falan yaz. Çince. Ne, neyse artık. Ay ne kadar rahatlatıcı. Ben bence çok rahatladım. Uykum geldi hatta. Çok rahatlatıcı. Daha akşamüstüdür benim uykum geldi ya. Neyse hadi. Yedi kere oldu. Anam öncekinin hepsi kızlar söküldü. Bu galiba erkekti. Bu da kızdır. Anam buna. Oh! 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 Bu ne lan? Hepimiz geri almış. Anam videoya bir geri alıyor. Mavi masmavi. Çok rahatlatıcı. Dokuz oldu arkadaşlar. Bir kere daha rahatlatırsam. Neyse hadi. Neyse hadi on defa rahatladım. Şimdi senin beş defa yumruklayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Birazcık acıdı ama ya. Ay. Onun sesi bir de. Onun o güzelliği. Ne bu sefer simleri koymuş ya. Güzelmiş. Anam çok rahatladım ya. Evet. İki oldu arkadaşlar. <laughs> Bence çok zor bir video. Uyumadan önce bu videoyu izleyin. Şöyle anam. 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 Çok rahatlatıcı. Ne mükemmel rahatladım ha. Üç defa rahatlamış oldum.
Siz nasıl bunları yapıyorsunuz? Sadece denedi bunu şekilde yapıyorum işte. Size mi soracağım? Gidin internete bakın.
Matematikte iyi değil misin?
Bu nasıl bir reklam?
Aşağı kaydırmaya devam et. Çünkü bu oyun için yüksek zeka gerek.
Bu nasıl bir reklam? Söyleyin. Neyse haydi. Yani devam edelim. Ana, bu ne? Dört defa. <coughs> Ana yeter ya. Değil mi? Anam. Oh, çok atladım. Ne? Üç defa atlamış oldum. Hatta altı defa bu sefer komple çektim. İki defa atladım. Anam. Çok rahatlatıcı ya. Neyse. Elif oldu anam. Öyle yaparmış gibi. Hmm, parmaklarınızı böyle koyuyorsunuz ya. Benim ama ama çok güzel olmuş tamam bile. Çok güzel olmuş. Ama yine bunu aldı ne yapacak? Çok, çok rahatlatıcı değil mi arkadaşlar? Oha. Rahatlamaktan ölüyorum, dokuz defa oldu. Rahatlatıyorum. Arkadaşlar çok zor. Ben de bu kanalı ben, ben arkadaşlar ben de bu kanalı çekmiştim ama bu kadar zorlanmamıştı yani. Ne? Ne? Oh. Ah. Çok rahatlamam kendimi. Diyorum ve on defa rahatladım. Beş defa kendimi yumruk atmam lazım. Çu, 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 çu. Bu sefer daha sert vurdum ha. Çok rahatlatıcı. Tamam, bu video kaç dakika kalmış? on dakika mı? Yani gibi daha fazla olan. Neyse. Uf, uf. Ben iki defa rahatlamış oldum.
Slime elinde var. Elinde suya koydu. Ada suyu ne yapıyor? Çok güzel ya. Ama arkadaşlar size uyarı yapıyorum. Sakın bunları evde denemeyin. Ama ama o da, onları deneyebilirsiniz. Bunu denemeyin. Oh! Oh! Ah! Onun köpüklere bak. Çince falan yazılırsa da Çince değil ama. Of. Çok rahatlatıcı. Beş defa rahatlamış oldum. Bu ama çok rahatlatıcı değil mi? Tamam. Lütfen artık rahatlamasam olur mu? Ay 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 ama onu yapma işte ya. Çok rahatlatıcı. Ana, ana, ana. Çok rahatlatıcı. Çok zor. Anam bir de bana rahatladım. Neyse artık sinirlenmeyelim. Bu kadar da rahatlatıcı yapmayın ya. Oh, oh. O neydi lan? Çok rahatlatıcı. Oh. Sesler çok aşırı rahatlatıcı değil mi? Gözümü kapatsam bile rahatlayamam. Sesler rahatlatıcı bakın. Arkadaşlar mükemmel rahatladım. Şimdi kime beş defa yumruk attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı kere yumruk atamayacaktım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.